Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün abi M S P'de yedi yıllık gençler V I P olacağım. Ee, gençler şimdi herkes bir abi hoş geldi videoma. Şimdi yüz yirmi iki imza falan. Bu arada arkadaşlar kombini falan ben ayarlamadım. Ee, bir arkadaşım ayarladı sağ olsun, gerçekten güzel yapmış yani, bunu beğenmen de arkadaşlar FETÖ'cüdür yani. O yüzden herkes bunu beğensin arkadaşlar. İlk bir Fame Booster alayım abi. Şimdi bir alışverişe gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir Diamond mağazası diyorsunuz. Ee, buraya Diamond durumu yaz. Yok bu değil. Fame Booster al kardeşim. Şimdi ehem, bakalım bakalım bakalım. Abi bu ne güzellik ya. Tabi aslan. Aslan Cumhuriyet bu arada arkadaşlar bunu, e, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ne varsa komik mi? Gülmedim ki. Ha galiba yayından demiş. Neyse arkadaşlar yavaştan şöyle şöyle bir abi hediye sertifikasını etkinleştir. Booms. Ve arkadaşlar ilk bir altı yıl V I P olduk abi. Paketin kısa süresi, kısa <laughs> konuşamadım. Kısa süre içinde gelecek, gelsin. Ve light show açık değil arkadaşlar, hemen açıp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, geldim, şunu bir S S alayım. Hop kardeşim tut şuradan. Tut tut diğer ucunu, adamsın sen. Sen kralsın oğlum. Ama tam şey yapamadım sanki. Aynen abicim. Hop şöyle. Am kral. Tamamdır arkadaşlar, şunu bir ilk baş tamamlandı dedim. Şimdi arkadaşlar. Ee, bakın kaç ee, nerede lan şu ödemelerim. Bakın abi altı yıllık V I P'm iki bin yirmi altıya kadar bir yıllık daha şöyle bir V I P olayım hemen abi. Şöyle bir kodu alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, kodu aldım, pat diye gene geldi. Abi bu nedir? Dur şöyle almayayım. Şöyle alayım. Bunu da böyle alalım arkadaşlar S S'e. Tamamdır. Şimdi kardeşim bunu bir hangi renk yapalım? Bunu gri yapsak, ok desek. Dur bu siyah mı? Bunu böyle yapalım abi, ok diyelim. Saçı, saçı da aynı renk yapalım. Ok diyelim. Şunu da aynı renk yapalım, ok diyelim. Kanatlarda, kanatları da aynı renk yapalım abi. Dur şöyle ok diyelim.
Tamamlı dinleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abi yedi yıllık V I P oldum. Şimdi gençler biliyorsunuz ki çekiliş olacak. Bakın abi ödemelerim iki bin yirmi yedi abi. Şimdi gençler ee, iki yıllık V I P olduğuma göre abi bir tane V I P ticket çekilişi gelecek. Diğerini yayında veya şeyde yaparım abi. Gençler e, V I P ticket çekilişine katılmak için abi bakın bu kanala abone oluyorsunuz abi ve iki drip ve bu da aynı şekilde iki piksel zaten tasarruf ve hesap da veriyorum. E, bu kanala abone oluyorsunuz abi, video like atıyorsunuz, Discord'a geliyorsunuz, Discord açıklama kısmında var. Ve kanaldaki abi şu zil butonu var ya, onu açıyorsunuz ve Instagram'dan abi ikimizi, e, Spektaros'u ikimizi takip ediyorsunuz abi, açıklama kısmında olacak. Yorumlara M S P adınızı yazacaksınız abi, M S P nickinizi yani şöyle M S P nick, S X Strong gibi. Videoyu gençler iki üç kişiye paylaşın zaten, WhatsApp, Instagram, V S P şu durumunuza falan yazın yani. Ya da şey yapalım, e, paylaş yani gençler şu M S P durumunuza iki gün yok, bir gün boyunca abim boyunca, e, Y T Aiakos e, V I P hesap yok ya, aynen V I P hesap ve V I P ticket çekilişi yapıyor. Yazın abi şöyle, bunu yazarsanız abi bakacağım yani kazanan kişiye ziyaretçi defterine. Eğer yazmazsanız kaybedeceksiniz. O yüzden şu durumu yani bu bütün şartları yapın gençler. Instagram olmayan da Instagram'dan takip etsin gençler, yani yapacak bir şey yok. Discord'da da gelin, illaki bunları yaparsınız abi. Ee, neyse gençler, şimdi ilk bir abim şey yazalım. yedi yıllık V I P oldum çek falan yapalım arkadaşlar. Şimdi bir mesajlarımızı okuyalım. Video aç, görevleri yap. Yakında. Yakında diyelim arkadaşlar. Çünkü üşeniyorum abi. Merhaba. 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 D J değil, e sonra evliliğe doğru. Abi Toşko'nu demek isterdim ama eşitiz. Aga be. Oğlum sağ anası. Ya şarkı söyle, mesajlara bak. Arkadaşlar neden neden yani arkadaşlar neden? Neden bak şimdi bak. Neyse. Arkadaşlar profiline tıklayabiliyor muyum? Elvina'da yirmi iki. Arkadaşlar Elvina'da yirmi iki mi? Profiline merak, Elvina'da yirmi iki böyle miydi lan? Ha. Bakalım sevgilisi. <laughs> Burayı keseriz arkadaşlar, kesmezsek yapacak bir şey yoktur arkadaşlar, bakalım. Neyse arkadaşlar, fazla bakmayalım. <clears throat> Yani otuz bir like almış, al işte. Neyse. Bu ne lan? Aiakos aga. Burayı kesin seri de bilerek yazdı çakal ama oha direkt cevap verdi, tavlayayım. Direkt tavlayayım arkadaşlar, ben de yiyeyim. Fotodaki sen misin? Dur şöyle yazalım da. Bak şimdi bak. Tamamdır arkadaşlar. Bunu bir tavlarız arkadaşlar. İşte kız tavlama taktiği Sefarda'yla ile arkadaşlar. Nasıl Nihat Hatipoğlu konuşamadım. Nihat Hatipoğlu'yla Hatipoğlu'yla iftara doğru, sahura doğru, biz de arkadaşlar kıza doğru. Ela. Yalan. Oğlum güzel yapmış lan. Vallahi güzel yapmış ama ha. Bir sohbete girelim bakalım. Ben bir V I P Club'a girmek istiyorum arkadaşlar. V I P Club bir bakalım. Bir V I P amcam. Ne alaka lan? Güzelmiş amcan. Ben erkeğim de. Öylesine kullanıyorum bunu yedi yıllık. yedi yıllık V I P de yazamıyorum. yedi yıllık V I P diye. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş ilk bir şey yapalım bunları bir. Ama inşallah fotodakidir. Güzel miyim sizce? Güzel miyim sizce dedim. Önüme geçme ha. Güzelsin ne lan? Adam sen güzelsin dersin. Ya ben ne diyorum, bu ne diyor? Selam. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun abi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Çekilişe dediğim gibi katılmayı unutmayın abi. Instagram'dan falan takip edin yani. Ee, orada kodlar var. Oraya hiç girmeyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bakın abi, Instagram'da yapacağınız şey bu bak. Yapacağınız Instagram'a giriyorsunuz abi, bakın. Discord'da normal giriyorsunuz abi, kayıt olmanıza gerek yok. Direkt abi şu. Direkt abi şöyle takip edeceksiniz. Bitecek elli yedi takipçim, bir sekiz yüz yaparız onu arkadaşlar. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden çekilişlerin hepsini açıklayacağım abi. Görüşürüz. Bay bay.